Bugün grupta da konuştuğumuz Wonderland'ı anlatacağım. Şimdi beraber işlemleri yapacağız. üç üç nedir, dokuz dokuz nedir onları göstereceğim. Bunları birlikte yapacağız. Başlayalım. Şimdi Wonderland'in sitesine girdiğimizde dashboard'a tıkladık. Burada Time'ın fiyatı var. yedi bin yedi yüz altmış beş dolar diyor. Bir time T V L gösteriyor. Index dediği site açıldığından beri bu zamana kadar bir time stake etseydik, e, kaç olurdu onu gösteriyor. Bir time için hazinede tutulan parayı gösteriyor. İşte market cap, A P I, hazinedeki para. Runway'de içeriye para girmeden kaç gün gider onu gösteriyor. dört yüz on gün diyor. İyi bayağı. Şimdi burada nasıl yapabiliriz peki? Onun aslında iki yolu var. Stake etmek, direkt Joe'dan alıp, Trader Joe'dan alıp buraya koyup stake diyoruz. Veya mint etme dediğimiz aslında bond, bonding'de olan, bonding olarak da geçen yani. Ee, bu elimizdeki burada gösterilen tokenları hazineye vererek indirimli bir şekilde time alıyoruz. Ne kadar indirimli? Hepsinin değişiyor. Mesela işte AVAX koyarsak yedi bin altı yüz, işte M I M koyarsak yedi bin beş yüz. Zaten burada yazıyor. Ne kadar alındıkları da yazıyor. Mint, işte N F T mintlemeden aklınıza gelsin, oluşturuyoruz yani. Ha, borç veriyoruz. Elimizdeki L P'yi koyuyoruz hazineye. Ben şimdi mint etmeyeceğim. Niye? Çünkü, e, uğraşmak istemiyorum. L P yap falan filan. beş gün sürüyor zaten bunun şeyi. Burada da yazıyor. beş günde açılıyor yani. beş gün boyunca size parça parça veriyor. Redeem edip claim auto stake yapmanız lazım bunu. Her rebase'de bir, yani sekiz saatte bir ya da uğraşamam derseniz her gün de yapabilirsiniz. Şimdi ben ne yapacağım? Ee, direkt Joe'dan alacağım. Buraya stake edeceğim. Sonra size Abracadabra'dan teminat gösterip borç almaya göstereceğim. Şimdi Joe'yu açtık. Denemek için sıfır beş AVAX'lık alalım. Swap diyorum time'a. Tabi approve falan yapmanız lazım zaten. Önceden.
Tamam. Siteye geldim. Stake dedim. Max diyorum. Stake time dedim. Onayladık. Bekliyoruz onaylansın diye şimdi. Evet, onaylandı. Şimdi bu üç üç dediğimiz işte oyun teorisinden yola çıkan e, stake ve auto compound yapan yapıyor aslında. A P I ondan bu kadar yüksek. Yani siz artık buna bakmayacaksınız o kadar her gün gelip mesela fiyatı ne oldu, şöyle mi oldu, böyle mi oldu? Çünkü bunun olayı o değil yani. Ee, atıyorum bunu uzun vade düşünmeniz lazım. üç ay, beş ay, bir sene sonra nerede olur? Şimdi Abracadabra'ya gidelim. Burada işimiz kalmadı. Burada şimdi teminat göstereceğiz ama ha, şunu da göstereyim. Bize stake ettiğimizde ödül olarak Mimo veriyor. Mimo. Memories yani oluyor. Burada işte reward amount diye gösteriyor. Şimdi bu Mimo'ları buradan wrap yapabiliriz. Veya Abracadabra. Şimdi buraya wrap Mimo koyup borç alacağız ama alacağımız şu an altı, dört dolar kaldığı için ben size yapılmış gibi göstereceğim. Mimo'ları oradan e, buraya gelip wrap yapıyoruz. Ondan sonra wrap Mimo'yu da buraya koyuyoruz. Wrap Mimo ne peki? Wrap Mimo'da yani bizim koyduğumuz Mimo'nun aslında e, indeksin o şu, şu current indeksin A P I ile çarpılmış, işte hesaplanmış hali oluyor. yüz altmış bin mim diyor. Bir mim de bir dolar. O da sabit. Şimdi atıyorum buraya koyduk. Buradan mim borç alabiliriz. Ne kadar alabiliriz peki? Onda zaten daha önce lending platformu kullandıysanız bilirsiniz. Hani bir pozisyonun held oranı vardır işte. Likit olmaman lazım. Likidasyon olsanız bütün varlığınız gider. Buradan onu ayarlayabiliyorsunuz.
Buradan da ayarlayabiliyorsun yirmi beş, elli, yetmiş beş diye. Şimdi tabii meme yok. Vermiyor yani. Almış gibi düşünelim. Meme'i biz aldık. Likidasyona dikkat etmemiz lazım. Yani sağlık oranı yetmiş, altmış beş yetmişin altına düşmemesi lazım. Mesela çünkü time'ın fiyatı e, düşerse Mimo yani bir time bir Mimo e, çat diye likit olabilirsiniz. Eğer çok fazla borç para alırsanız. Peki meme alıp ne yapıyoruz? Meme aldık geldik. Mesela tekrar buradan meme ile time alıp e, tekrar gelip stake'e koyuyoruz. Buna da işte dokuz dokuz diyorlar. Oyun teorisinden yola çıkarak yani yapılmış. Böylece biraz daha stake'lediğimiz oranı arttırıyoruz aslında. Bu kadar aslında. Bir de sitede hesaplama var. Mesela şuraya bir yazalım. İşte bu bir mimo olursa bir mimo bir time yani. İşte şu anki fiyat, gelecekteki fiyatı A P I. Mesela gün sayısını arttıralım. Şöyle. Mesela iki yüz gün sonra diyor e, potansiyel bir Lambo <laughs> alabilirsiniz diyor. üç yüz on dört bin tabi Türkiye'de alamazsınız da. Yani üç yüz on dört bin dolar para diyor. Bir time'ınız oluyor diyor. iki yüz gün sonra tabi bu değerler değişmezse. Ee, Wonderland bir on fork'u Olympus D A O'nun Avalanche üzerinde yapılmışı. Daniele Siesta'nın projesi. Abracadabra da onun. Popsicle Finance da onun. Ya şu an Avalanche'da aslında bayağı da iyi gidiyor. Hazine büyüklüğü olarak, T V L olarak zaten Olympus'tan sonra en büyük proje. Ee, Rebase Token. Anlatmak istedim bu kadar.